Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü şarkıcı Aleyna Tilki önceki gün Cihangir'de görüntülendi. Basın mensuplarıyla sohbet etmeyi ihmal etmeyen Aleyna Tilki, bu arada altını çizmek istiyorum. Üzerimdeki gerçek kürk değil. Ben gerçek kürk giyemem şeklinde konuştu. E, ve gündemde olan şarkıcının birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı da unutmayın. Önceden teşekkür ederim. Hoşça kalın.